Selamünaleyküm. Yeni mikrofonu alınca biraz gaza geldim. Video çekmek istedi canım. Eğlencesine.
I am your personal healthcare companion.
Şimdi oyunda biraz kamp taktiklerini anlatacağım.
Time to shoot through. What can I do for you? Rate your pain from one to ten.
Bu doktorları çekelim. Şu köpeğe vuralım. Gördüğünüz gibi köpeğin canı dolmuyor. Dur, dur, dururken canı dolmuyor. Burada sağlık kampı var. Sağlık kampına saldırıyoruz. Burada rütbe var. Rütbe mi ne deniyordu buna? Kıdem.
Capture point secured.
Şimdi bu kampın içinde birimler durunca sağlık puanı daha hızlı doluyor. Kampın dışında da köpeğin canı yetmiş beşti, dolmaya başladı. Bu haritada iki tane sağlık kampı var. Yani ne kadar çok kamp o kadar daha hızlı can dolduruyor birimler durarken. Kampın içine girince daha çok hızlı dolduruyor. Yani saniyede bir can dolduruyorsa kampın içinde dört can dolduruyor.
Morning, sunshine.
Oyun daha yapım aşamasında, bitmemiş. Onu da belirtmek istiyorum. Oyun erken erişimde, yani bitmemiş oyunu oynuyoruz şu an ama balans yaptılar. Son güncellemeden sonra oyun artık oynanır hale geldi. Benim başka bir videoda da söylemiştim. Şimdi bunu kampın dışında tutacağım. Mahsus.
Capture point secured.
Şimdi iki kampım oldu. Çok hızlı sağlık doluyor.
What seems to be the trouble?
Ee, gördüğünüz gibi hiç canı dolmayan birimin canı doluyor.
On the go. You break it, I fix it.
Kampa alınca. Hız kampı da var. Birimlerin hareket hızını yüzde beş arttırıyor.
On the double.
Tek kamp. İki hız kampına sahipsem birimlerin hızı yüzde ona çıkıyor.
En kolay alınan kamplar sağlık kampı, hız kampı, gözcü kampları da kolay alınıyor. Kaynak kampları, topçu kampı da var. Topçu kampıyla kaynak ka-, e, kampları en zor alınıyor. Mesela bu birimin hızı dört buçuk. Şimdi hız kampını aldığımızda sıfır üç arttı, yüzde beş civarı diye.
Capture point secured.
Where am I needed?
yüzde beş civarı hız veriyor.
Look out! Coming through!
En güçlü canavar topçu kampında var. Topçu kampını alınca bir tane makine veriyor topçu. Onu biz kontrol edemiyoruz ama.
Time to shoot through.
O topçuyu biz kontrol edemiyoruz.
You're gonna need a medic now. G'day!
Balon kullandım. Kalkan. Bu birimi bin can korudu. Şimdi bu birim bayağı bir hasar yedi. Evet, bu da topçu
Capture point secured.
No time to waste.
kampıydı.
Off I go.
Oyun daha geliştiriliyor. Yani bu gördüğünüz, eee, görüntüsü, o birimlerin son görüntüsü değil, son hali değil.
Are you in distress? Smoke goes over. On the go.
Onu belirtmek istedim.
Fast as I can.
Oyun yapılıyor da.
Priority one.
Evet, topçu kamp. Bu topçuyu ben kontrol edemiyorum ama koruyabiliyorum.
Smoke goes over. On the double.
Otomatik saldırıyor.
No time to waste. Priority one. Off I go.
Gördüğünüz gibi. Destek alıyorum yani bu topçuyu kullanarak oyun başında üstünlük elde edebilirim. Böyle taktik var.
They'll never see this coming. On the go. Fast as I can. Time to shoot through.
Gördüğünüz gibi.
Defibrillators max.
Patlama alanından çıkmaya çalışıyorum.
Look out! Coming through!
Ateş ettiği zaman.
Yani kontrol edemesem de böyle taktikler var kamplarla.
Priority one.
Kampları çalmak kolay. Kampı aldıktan sonra korumak da var. Gördüğünüz gibi. Topçuda üç yüz can varmış. beş zırh. İdare eder. Fena değil. Ama bu canavar çok
Pick a number.
Our forces are under attack.
zorladı. Çok zorladı beni.
No time to waste. What do you reckon?
Bu canavarlar biraz daha kolay dövülüyor. Bu bin hasardan koruyor. Kaç saniye bilmiyorum. on saniye boyunca. Kaynak kamplarıyla da bonus, e, kaynak alabiliyoruz.
Capture point secured.
Öldürdüğümüz canavarlar da bize kaynak veriyor.
Off I go. On the go.
Öldürdüğümüz canavarlardan da para alıyoruz. Böyle küçük küçük üstünlükler kurmaya çalışıyoruz.
No goes over.
İnsan ırkının birimleri çok dayanıklı. Onu da söyleyeyim.
On the double.
Capture point secured.
İnsan ırkının birimleri çok güçlü, dayanıklı.
Look out! Coming through.
Böyle üstünlük almaya çalışıyoruz.
Time to shoot through.
Gözcü kampı da var. İki tane sağlık kampını aynı anda ele geçirince, e, birimlerin canı daha da hızlı dolmaya başlıyor.
Fast as I can. I'll do what's gotta be done.
Daha hızlı yürümeye başlıyorlar. İki tane hız kampını alınca. Böyle. Bayrak, bayrak yok ama kamplar var.
No time to waste.
Capture point secured.
Bu gördüğünüz yetenek özellikleri de Generals'tan gelmiş.
No goes over.
Her ırkta şey var.
So much for do no harm.
Mesela burada
On the double.
şeyden, uydudan destek gönderiyorlar.
Off I go.
Şeytaniler büyü gücüyle destek gönderiyor.
Fast as I can.
Ee, semaviler ise elektrik gücüyle. Semaviler elektrik gücü kullanıyorlar. Evet.
Semavilerde işler biraz daha farklı. Semaviler yetenek kullanabilmek için elektrik üretmeleri lazım. Güneş sistemiyle çalışan. Yani güneş enerjisini ee, şey diyorlar. Güneş enerjisini destek olarak gönderiyorlar. Semaviler. Güneş enerjisi kullanıyor. Şeytaniler büyü enerjisi. İnsanlar da uydudan destek alıyorlar. Öyle ayarlamışlar burada. Kampları size anlatmak istedim. Umarım faydası olur. Şimdilik selamun aleyküm.